Niye böyle bir ya? Ben neden her şeye geç kalıyorum? Artık geç kalmak istemiyorum. Bir kez olsun ya. Bir kere o giden geminin arkasından bakardan olmasam. Bir kere o gemiye bineyim. Bir kere. Ben niye böyle bir oldum? Artık olamayız eskisi gibi Başta da eskisi gibi Uyumam gerekiyor şu an uyuyamıyorum Her gece içiyorum yine eskisi gibi Tam her şey yolunda duyuyordum döndük yine başa Sana yürürken alıştım ben diken eve taşa Umarım her şey gönlüne göre olur bebeğim Benimle kurduğun hayalleri başkasıyla yaşa Elinde telefonun ben derlerini anlatırsın En çok ağladığın anaları gülerek anlatırsın Gözüm ağlamadım berrak bir güzelliğim vardı Sana temiz olmak için günahlarımla yıkan Mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler Gün gelir ihanet edenler de sadakat ister Neyse rahat olun artık benden geçti o işler Geçmiş olsun diyelim Her şeyi berbat ettin Öyle bir <laughs> ettim ki Demeyelim Geçmiş olsun diyelim <laughs> Bana bak sen sen ne aşağılık, ne haysiyetsiz. Sen ne alı, sen ne pislik bir kadınsın lan. çiçekler elbet bir farklı bahçelerde Yaz gelirken tatneler has verir de bir şekilde Hayatın kasvetiyle öldük doğru tasviriyle Aşk bizimle değil kalk bakalım güne aspirinle hmm. Topladığın çiçekler fazla güneş görmediyse Gidenler de dönmediyse karışmıştır tüm görünce hmm. Anlatmak istediklerim parçanın ön sözüyle Özetlenir rapçisiyle şerefsiz de dal sözüyle Bozuk parayla cebimde mutluluk ara Mutluluk denen lavuk seyir çuğramaz ki buralara ne kadar ilerlesen de döneceğim başa Yalancı sokaklarda orospular maşa Paçan kayıp, egon zayıf, hayatın eli kızmaça Bakışlar fazlasıyla donuk konum değişmez Bununla tebellik nedensiz sırtımda var ağır bir yük